Bitti. Bitti. Korkmaya gerek yok. Sağlık olsun.
Bir dakika ya. Bir dakikası oldu.
Tam bir saniye için çocuğu almadılar ya.
Ya bir saniye bile geçmedi. Yazık günah, bir yılı boşa gitti.
Ya biz yazık günah bir sene bekleyecek bu çocuk ya. Bu nasıl bir yönetim ya? Bir saniye ya. Şimdi açın bir konuşalım bari. Ablacığım bizim adımıza gidip konuşur musun?
Ama bir dakika, bir dakika bile dolmadı.
Bize verilen süre geçti. Açamıyorum maalesef.
Bir dakikası geçti çocuğun.
Dakika değil ya, saniye.
Saniye, saniye, günah ya.
Saniye, dakika bile değil ya. Ya böyle bir şey olur mu ya?
Al, yine de al yanına. Yine de al yanına. Al şunu.
Anne verme bunu, ben atamam.
Ama çekmeyin ya. Vallahi.
Anahtar da elinde.